Merhaba, Doğu Anadolu'nun Demir Çağı Krallığı olan Urartu'yu incelemeye devam ediyoruz. Ee, Urartu video serimizin bu bölümünde Urartu inanç sistemini, dinini ve tanrılarını konuşacağız. E, Tanrılar Panteonu içerisindeki en önemli tanrı olan Haldi'nin kalkanlarla süslü olduğunu, bu kalkanların ve madeni eserlerin Tanrı'nın işleviyle ilgili sahnelerle süslendiğini, aynı şekilde Urartu bronz sanatının tüm Demir Çağı Anadolu'sunda Akdeniz coğrafyası bağlamında en önemli eser gruplarından bir tanesi olan Urartu bronz kemerlerinin de bu mitolojik anlatılarla süslü olduğunu ve dinsel konularda da bize bilgi verdiğini söyleyebiliriz. Aslında Urartu dininin çok fazla bir prehistorik geçmişi yok. Doğu Anadolu, yani Urartu'nun kurulduğu saha, daha geniş bir ifadeyle Van Gölü ve çevresi, yukarıda Sevan Gölü, aşağıda Urmiye Gölü sahası çok ciddi prehistorik bir boşluğa sahip. Yani bildiğimiz Natufian, Kebaran kültürleri, Güneydoğu'da Göbekli Tepe, Karahantepe, Nevali Çörü, Çayönü, Hallançemi, İç Anadolu'da Çatalhöyük, Marmara'da Ilıpınar, Barçın, Aktopraklık, Ege'de Ilıca, Yeşilova, buralarda berraklığa yakın bir görüntü var. Yani Anadolu'nun prehistoryası artık yavaş yavaş şekillenmeye başladı. Ancak bir iki bölge prehistorya açısından çok sıkıntılı. Bunlardan biri Karadeniz, özellikle Orta ve Doğu Karadeniz. Bir diğeri de Doğu Anadolu bölgesi. Bu bölgelerde ya yerleşimlerin yerleri tespit edilemiyor ya da o bölgede tarihin çeşitli dönemlerinde yaşanan iklimsel olaylardan dolayı yerleşim yeri kurulması noktasında olumsuz bazı gelişmeler yaşandı. Çünkü çok yoğun taramalara karşın halen bu bölgede prehistorik bir geçmişle karşılaşamıyor. Doğu Anadolu'da iyi bilinen tek dönem Erken Tunç ikinin sonu, üçün başına tarihlenen dönem. Sadece Erzurum, Kars, Iğdır hattı Erken Tunç anlamında bize net bilgiler veriyor. Buralarda erken Trans-Kafkas kültürü olarak bildiğimiz kültürü görebiliyoruz. Onların zaten Van yöresinde de etkinliğini görebiliyoruz ama veriler kısıtlı. Özellikle din noktasında veriler çok daha kısıtlı. Buralardan gelen veriler ne diye baktığımızda Karaz kültürünü görüyoruz. Karaz kültüründe dinsel bağlamda karşımıza çıkan şey ise üzerinde çeşitli figürler olan taşınabilir ocaklar. Anadolu'nun diğer bölgelerinden farklı olarak erken ve Orta Tunç çağında Doğu Anadolu bölgesinde genellikle dinsel olarak değerlendirilen çok sayıda ocak ve hayvan figürleri var.
Hayvancılık zaten bu bölgenin en temel kaynaklarından bir tanesi ve dolayısıyla burada hayvanların zaten özel bir yere sahip olduğunu Urartu Tanrılar Panteonu'nun kısıtlı tanrılarından, tanrılarla eşleştirilmiş hayvanlardan çok net bir şekilde görebiliyoruz. Bölgede yeni yeni tespit edilen kültürler var. Daha doğrusu yeni yeni anlaşılmaya çalışan kültürler var. Eskiden e, Karas kültürü, sonradan değişen adıyla erken Transkafkas kültürü ve aşağıda Mezopotamya sarı deve tüyü renkli sırsız seramik gruplarıyla bunların kaynaştığı Elazığ Keban bölgesi karşımıza çıkardı. Yukarıda tamamen Karas kültürü, aşağıda ise Mezopotamya etkili Halaf Ubeyd kültürünün devamı olan kültür vardı. Sadece bunları biliyorduk. Ama şu an geldiğimiz noktada Doğu Anadolu'da karşımıza sıkça eskiden sadece kısıtlı bir bölgede olduğunu düşündüğümüz kurgan kültürü çıkmaya başladı. Yani bildiğimiz kurgan ölü gömme geleneğinin hattı Iğdır'ın güneyine kadar çekilmeye başladı. Ancak bunları doğrudan Urartu ile ilişkilendirebilmemizi sağlayacak çok fazla kaynak veri yok. Dolayısıyla Urartu dininin kökleriyle ilgili sağlıklı bilgiye bizzat Urartu'ya bakarak erişebiliriz. Urartu dininin oluşumunda anihizm, yani doğayla bağlantılı varlıkların, güçlerin, en önemlisi de tarihte belki de ilk kez bu kadar keskin bir şekilde politikanın çok etkili olduğunu söyleyebiliriz. Genel çerçeveden bakacak olursak Anadolu'nun özünde bir kült vardır. Daha ilk yıllardan itibaren karşımıza çıkan, özellikle Göbekli Tepe sonrasına ait, çünkü Göbekli Tepe ataerkil eril bir kült sistemi ve inancın eril ögelerle sembolize hale geldiği bir fallus kültürüyle karakterizedir. Bu kült sistemi sonrasında yerini ana tanrıça inancına bırakır, İster dağ ana diyelim, ister tanrılar anası diyelim, ister ana tanrıça diyelim, bir ana figürüne, bir anaç figüre bırakır. Ve biz buna Neolitik dönemde ikinci bin sonuna kadar figürlerde, figürünlerde, mekanlarda, tapınaklarda çok baskın bir şekilde görürüz. İkinci binde özellikle Hitit İmparatorluk döneminde bu biraz baskıya uğrar. Savaşların artması Hitit panteonundaki ana tanrıçaların Hepat'ın, Kugaba'nın, Arinna'nın güçlerini biraz yitirmelerine, savaş tanrılarının daha ön plana çıkmasına sebep olur. Birinci bindeki kuraklığın ve yaşanan kıtlığın sebep olduğu büyük yer değiştirme hareketinin geri dönüşümünde insanlar tekrar merkezi devletçiklere kavuştuğunda Anadolu'da, hatta kıta Yunanistan'da dahil pek çok kültür bölgesinde sarıldıkları şey ana tanrıça kültü olmuş. İkinci bin yılın savaş ortamında terk edilen, daha doğrusu ikinci plana atılan tanrıça inancı tekrar ön plana çıkartıldı. Çünkü ana tanrıça tarihin en eski zamanlarından bu yana bereket ve bolluk sunmuştur. Ana tanrıça inancının geri dönmediği tek bir yer vardır. O da Urartu.
Çünkü onların bolluğa, berekete ihtiyacı yok. Zaten coğrafya ve iklim koşulları olarak çok kötü bir yerde yaşıyorlar. Bunun yanı sıra İskitlerle, Asurlarla da sürekli mücadele içindeler. Bu nedenle bütün inanç mekanizmalarını gök tanrılara, savaş tanrıları üzerine kurdular. O yüzden tanrılara Haldi'yi yarattılar. Hatta Haldi ile kalmadılar, Haldi'nin silahlarını da bir inanç ögesi haline getirdiler. Haldi'den savaşta başarı, iklimsel değişiklikler beklediler. O yüzden Haldi'ye ait, Haldi ile bağlantılı her şey Urartu'da çok değerlidir. Tanrıçanın, yani kadının Urartu panteonundaki yeri biraz sıkıntılı. Tarihte ilk ve tek tanrısal hiyerarşi sistemi Urartu'da. Ve bunu bize çok net bir şekilde Meher Kapı yazıtıyla aktarmışlar. Oradan biliriz ki Urartu panteonundaki kadının yeri siliktir. Sadece konsort olarak karşımıza çıkar. Konsort eşitlikçi anlamında, yani erkek tanrının yanında tuttuğu, ona yardım eden bir figür durumunda tanrıça. Urartu panteonunu yazılı kaynaklardan ziyade görsel steller üzerinden tanıyoruz. Hayvanlar erken dönem toplulukları için çok önemli. O yüzden Urartu'da da bazı hayvanların bazı tanrılarla ilişkilendirildiğini görürüz. Kimi yerde tıpkı Mısır'daki gibi bir hayvan türü bizzat tanrıyı temsil eder şekilde gösterilmiştir. Tanrı ve tanrıçalar için düzenlenen kült törenleri var. Bugüne kadar yapılan araştırmalar sonucunda Urartu'da tanrı kral şeklindeki bir idari kast sisteminden bahsetmek mümkün. Çünkü tanrılar için düzenlenen, yapılan ibadetleri yansıtan görsel sanat eserlerine baktığımızda bu törenleri yönetenlerin çoğunlukla kral ve kraliçeler olduklarını görüyoruz. Tanrı'ya dua törenleri, Tanrı'ya kurban törenleri yapılmış. Taş stellere tapınım da söz konusu. Göbekli Tepe'den sonra da taş steller bir tapınım nesnesi olarak Anadolu'nun çeşitli kültürlerinde yaşamaya devam ediyor. Taş stellere tapınım geleneği olasılıkla insanların tanrılar öncesi tanrılara, tanrılar analarına ya da tanrılar babalarına saygılarını göstermek için düzenledikleri bir ritüel. Taş stellerin yanı sıra hayat ağacına düzenlenen kült törenlerini de görüyoruz. Hayat ağacı sonsuz yaşamı, yaşamın mutluluk döngüsünü, mevsim döngülerini anlatan önemli bir motif. Demir çağında başta Urartu ve Frig olmak üzere hayat ağacının önem kazandığını görürüz. Bu figürün önünde çeşitli kült törenleri gerçekleştirdiklerine dair bilgiyi kabartmalardan ediniyoruz. Urartu Panteonu'nda çok sayıda karışık yaratık da bulunuyor. Helen sanatında gördüğümüz karışık yaratıkların orijinali belki de buralardan geliyor. Bunların Urartu inancında da var olduğunu görebiliyoruz.
Urartu Krallığı'ndan günümüze gelen çok önemli bir anıt var. Meher Kapı Anıtı. Anadolu'da Göbekli Tepe'den sonra ya da ona eşdeğer en önemli anıt Urartu Meher Kapı Anıtı'dır. Yaklaşık dört metre yüksekliğinde, iki nokta altı metre genişliğinde çok büyük bir kaya nişi şeklinde yapılmış, Van'ın kuzeydoğusunda kalan bir anıt. Nişler aslında ikinci binden Hitit geleneğinden bildiğimiz unsurlardan bir tanesi ama Hitit'te çok yaygın değil. Genellikle de mezar kültleriyle alakalı. Özellikle Tutalya'nın mezarı bu bağlamda kralın tanrısallaştırılması olarak değerlendirilse de nişleri mihrap olarak değerlendirmek de mümkün. Kaya kapısı niş ya da mihrap olarak tanımlanabiliyor. Bu tip nişli anıtlar genellikle kayaya açılan kapılar şeklinde görüntüsü olan ve tanrıların kayaların içerisinde yaşadığına dair inancı bize yansıtan en önemli anıt türlerinden bir tanesi. Nişler daha sonra Helen tapınaklarında alınlıklar olarak devam etmiş, alınlıklara, alınlıklara epifani yaratmak için pencereler açılmıştır. Hem Urartu hem de Hitit nişlerinin içine yerleştirilmiş tanrı ve tanrıça heykelleriyle bitmeyen epifaniler yaratılarak tanrılar buralarda insanlara, topluma görülür hale getirilmiştir. Meher Kapı Anadolu'da çok sayıda örneğini gördüğümüz içi boş nişlerden bir tanesidir. Ancak burada farklı bir uygulama yaparak tamamen düzledikleri ana kayanın üzerine Urartu çivi yazısıyla doksan dört satırdan oluşan Urartu Tanrılar listesi ve hangi tanrıya kaç tane kurban adanması gereken bir listeyi günümüze miras bırakmışlar. Kurban listesindeki hayvan sayıları her tanrı için farklı farklı. Bu da bize net bir hiyerarşi olduğunu gösteriyor. Birinci sıradaki Haldi için on yedi boğa otuz dört koyun, arkasından gelen Teişeba için altı boğa on iki koyun, üçüncü sıradaki Şivini için ise dört boğa sekiz koyun kurban edilmesi gerektiği belirtilen liste bu şekilde uzayarak devam ediyor. İlginç bir nokta, on üç numaraya dikkat ettiğimizde Tanrı Haldi'nin silahına bir boğa iki koyun ifadesiyle karşılaşıyoruz. otuz üç ve otuz dört numaraya baktığımızda Haldi'nin gençliğine, Haldi'nin erişkinliğine yine kurbanlar devam ediyor. otuz beş ve otuz altı Haldi'nin yaşlılığına, Haldi'nin savaşçılığına, otuz yedide ikinci sıradaki Tanrı Teişeba'nın savaşçılığına, kırk ikide Haldi kenti tanrısına, Haldi tanrısının kapısına, Haldi'nin gücüne, Haldi'nin sufilerine, bunların anlamlarını bilmiyoruz. elli altıda sınırların, dağların tanrısına, yani ırmak, dağ, nehir tanrıları da Urartu'da çok yaygın. Doğayla doğrudan bağlantılı bir inanç mekanizması var yani. Yine göllerin, denizlerin tanrısına altmış üçte direkt olarak dağlara, altmış dörtte bir isimle karşılaşıyoruz, Arubani'ye. Arubani Tanrı Haldi'nin eşi.
E, onun arkasından altmış beşte Kuba'ya, buraya kadar hiçbir tanrıçaya rastlamadık dikkat ederseniz. Urartu tanrılar listesinin son noktaları Tuşbea'yla yani tanrıçalarla bitiyor. Meher Kapı öyle bir anıt ki günümüzde dahi inanç mekanizmasını etkilemeye devam ediyor. Yöre halkı tarafından Meher Kapı'nın Hazreti Ali'nin kapısı olduğu, içinde Hazreti Ali'nin atlarının olduğu ve yılda bir kere açıldığı anlatılır. Yine bir çobanın kapıyı açtığı ve içeride kaldığı, kapının sonsuza kadar mühürlendiği de anlatılır. Bugün hala o bölgede kurban kesme devam eder. Meher Kapı yaşayan bir açık hava kutsal alan olarak da bu anlamda günümüzde de hizmet vermeye devam ediyor. Meher kelimesi bölgenin kendi öz dilinde aydınlanma anlamına geliyor ki bu da Epifani ile ilişkilendirilmemiz gereken bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Apadana'daki kaya resimleri görkemli ve büyüleyici Urartu sanatının en güzide örneklerinden biri. Bunlarda da çoğunlukla tanrılar ve tanrılarla ilgili eylemler gösteriliyor. Özellikle Haldi için üretilen Urartu kalkanları resmedilmiş durumda. Şimdi bu noktada Urartu tanrılarından kısaca söz edelim. Tabii ki en başta Tanrı Haldi'den söz edeceğiz. Haldi bütün tanrıların başı. Eşi Arubani. Etimolojisine baktığımızda Hal gök demek, gök tanrı anlamına geliyor. Haldi önemli bir tanrı çünkü dağınık bir durumdaki Urartu'yu bir araya getirdi. Urartu'daki farklı etnik yapıları bir inanç mekanizması altında birleştirmek adına yaratılmış bir tanrı. Yani evveliyatı olmayan bir tanrı, oluşturulmuş bir tanrı. Haldi tamamen bölgenin demografik yapısına uygun, bölgedeki demir çağı topluluklarının üzerinde hemfikir olabileceği, birliktelik sağlayıp devletin dini haline getirilebilecek, bu açıdan dinsel ve etnik olmasa da dinsel bir birleştirici vazifesi görecek son derece önemli bir tanrı. Bu açıdan kendisine çok sayıda sorumluluk yüklenmiş. Yönetim, sulama, tarım, savaş, savunma gibi. Bunlar Doğu Anadolu'daki bir toplumun en ihtiyaç duyacağı şeyler. İlk kez Urartu'da görülen bir tanrı olduğunun altını çizelim. Evveliyatı yok. Haldi'nin kutsal hayvanı aslan. Aslan üzerinde betimleniyor. Oturur şekilde, iki ayak aslanın başının üzerinde, iki ayak sırtın üzerinde şeklinde betimlemeler var. Çok ışıklı Haldi olarak da betimlendiği örnekler var. Haldi'nin bütün tanrılara genelleyebileceğimiz bir giyim tarzı var. Genellikle kısa tunik üzerine uçları püsküllü manto şeklinde sade bir giysi giyiyor. Üzerinde şalı var, kemerle betimlenen örneklerinde görüyoruz.
Urartu'nun inanç sistemi açısından öncüllerini bilmemize rağmen etnik köken, devlet yapısı bakımından Hurri kökenli olduğunu biliyoruz. Hurri nüfusu bu bölgede çok yaygın. Ermenilerin Urartu'yu benimseme girişimleri var. Ermenice Balkan kökenli bir dilken Urartu dili bizim de içerisinde bulunduğumuz Ural-Altay dil grubunda yer alıyor. Urartuların dilsel ikonografisinde çok net bir şekilde Hitit etkilerini, Hurri etkilerini dahi görürüz. Kısa tunik, güçlü bacak, badem göz, hafif gülümseme, tanrısal duruş, işte kafaya geçirilen sartuş, boynuzlar. İkinci bin Anadolu'sun geleneği olarak ucu kıvrık çarıklarla da karşılaşıyoruz. Aramilerin katkısı olarak da pompon başlıkları görürüz tanrıların ikonografisinde. Tanrılarla ilişkilendirilen nesneler yani atribütleri bitki, ok, yay, başak, mızrak, boncuk dizisi, kap. Şimdi biraz görseller üzerinden gidelim. Bu görselde Haldi'nin karşısında eşi Arubani örtülü olarak görülüyor. Baştan bağlı sırtını koruma altına alan bir giysi. Tanrıça savaş baltasını Haldi'ye sunarken gösterilmiş. Urartu dininde tanrıçanın vazifesi sadece Tanrı'ya yardımcı olmak. Boynuzlu başlıklı bir görsel. İkinci bin yılın başında tanrılara yüklenen bir sembol bu. Boğa tanrı ilişkisi kökeninden geliyor. Tanrı oturur, aslana basar şeklinde. Bunlar Mezopotamya'da adak ikonografisinde çok görülür. Kafasındaki başlığın üzerinde bir pompon, boynuz, elinde tespihe benzer bir şey var. Urartu tanrıları sıklıkla tesbih ve benzeri bir nesneyle betimlenir. Çok ışıklı Haldi. Işık Anadolu'da farklı toplulukları isimlendirmekle kullanılıyor. Luviler ışık insanlar olarak tanımlanır. Aulis de aynı şekilde parıldayan insanların ülkesi anlamındadır. Elinde kap olması, erkeğin elinde kap tutma geleneği genelde Orta Asya'da görülüyor. Urartu'nun diğer önemli bir tanrısı da Teişeba. Eşi de Huba. Etimolojisi Mezopotamya Sümer mitolojisine gider. Adına kurulmuş bir kent var Teişeba'nın. Teişeba, Anadolu'da daha önce bildiğimiz ikinci bin yıl göksel tanrısı olan Teşup'la doğrudan bağlantılı. Savaş, fırtına, hava ve sel tanrısı olarak da tanımlanıyor. Kutsal hayvanı ise boğa. Çok nadir aslan üzerine betimlemesi de var. Çünkü Teişeba aslında bu bölgedeki birçok etnik grubun baş tanrısı. Haldi'nin adına kurulmuş kent olmamasına rağmen Teişeba adına kurulmuş bir kent olmasının sebebi de aslında bu. Ama devlet diniyle Haldi getirildiği için baskın olan tanrı Haldi. Arka planda bu etnik gruplar Teişeba'ya tapmaya aslında devam ediyor. Bir ayağı aslanın sırtında, bir ayağı kafasında betimlenir genellikle. Işık demeti vardır. Ee, başak, arpa, çam kozalağı, topuz ve balta da atribütleri.
Bir diğer Urartu tanrısı da Shivini. Aslında Şivini ile ilgili çok bir bilgi yok. İsim itibariyle erken tarihte bildiğimiz Şamaş'la ve Hurri tanrısı Şivini ile benzeşiyor. Karısı Tuşpeya. Tuşpeya da Meher Kapı'daki tanrılar listesinde var. Ama diğer ikisinden yani Arubani ve Huba'dan sonra altmış yedinci sırada geliyor. İlginç bir şekilde adına kurulmuş bir kent var. Başkent Tuşba. Atıyla beraber betimleri bazen kanatlı olur bu at. Görseldeki kişi baş tanrının eşi Arubani. Arubani'nin kutsal hayvanı keçi. Gerçek anlamda Urartu tanrıçasına ait elimizdeki tek plastik eser bu. Bir bronz heykelcik on bir on iki santim boyutlarında. Burada betimlenen kişinin Arubani olduğu düşünülüyor. Üzerinde fibula ile tutturulmuş bir kıyafeti var. Bu kıyafet Frig tekstil zenginliğini gösteren giysilerden biri. Demir Çağı'nın en önemli krallığı olan Urartu'yu kısa kısa başlıklar halinde incelediğimiz video serimizin bu bölümünde Urartu tanrılarından bahsettik. Seriye Urartu dini yapılarıyla bir sonraki videoda devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere, esen kalın.